Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yedinci sınıf bursluluk sınavı Türkçe sorularını inceleyeceğiz.
Videoya geçmeden yazılı sorularına yazılıdayım nokta net adresinden ulaşıp çözebilir ve yapamadığınız sorularınızı da forum nokta yazılıdayım nokta net adresimizden binlerce öğrenciye sorabilirsiniz.
Hemen ilk sorumuza başlayalım. Bu metinde televizyon ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir deniliyor. Soru kökümüze dikkat edelim. Olumsuz olarak soruluyor. Okuyoruz metnimizi. Televizyon dün olduğu gibi bugün de çağdaş yaşamın vazgeçilmez ve gizemli bir gerçeğidir. Vazgeçilmezdir çünkü yaşamda kullandığımız diğer birçok araç gibi hala hayatın içindedir. İnsanın ufkunu geliştirir, bilgisini arttırır, eğlenceyi günün her saatine ulaşabilen bir olgu haline getirir. İnsanların düş dünyaya açılmasını sağlar, yaşam biçimlerini, zamanla alışkanlıklarını değiştirir. Haber belgesellerin yanı sıra spor ve sanatı da ekrana getirerek yaşamı zenginleştirir. A'ya bakalım, bilim ve tekniğe olan katkısına. Şimdi spor ve sanattan bahsetmiş ama bilim ve tekniğe olan katkısından bahsedilmemiş, değinilmemiştir. Buraya işaretimizi koyalım. Eğitici ve eğlendirici özelliklerine, zaten bunu buradan anlamaktayız. Kendisi de demekte. Bilgisini arttırır denilmekte. Yaşamın ayrılmaz parçası olduğuna, evet çağdaş yaşamın vazgeçilmez bir parçası şu anda. Bireyi farklı davranışlara yönelttiğine, evet burası da kesinlikle doğru arkadaşlar. Bireyi spora, sanata ve benzeri şeylere yöneltmektedir. O yüzden bunlara değinilebilirken A şıkkındaki ifademize değinemediğimiz için cevabımız Adana. İkinci sorumuza geçiyoruz. Bu parçada aşağıdakilerin hangisinden söz edilmemiştir deniliyor. Parçamızı okuyalım. Hizmet şekillerine göre zaman içinde üniversite kütüphanelerinden halk kütüphanelerine kadar onlarca kütüphaneye gelişen teknolojiyle birlikte çevrimiçi kütüphanelerde eklendi. Genel ağ üzerinden kullanıcılara ulaşan bu kütüphaneler hızlı hizmet verdiğinden günümüzde çok tercih ediliyor. Tarihten müziğe dek ulaşmak, tarihten günümüze olacak sanırım. Günümüze dek ulaşmak istediğiniz bütün bilgiler için ihtiyacınız olan tek şey sadece genel ağ bağlantısı olan bir bilgisayar, tablet veya telefon. Kütüphane havası solumak bazılarımız için ayrı bir değer taşısa da daha kolay güncellenebilen ve erişimi her yerden mümkün olabilen çevrimiçi kütüphanelerin çağı yak- yakaladığı muhakkaktır. Hangisinden söz edilmemiştir buna göre? A. Bilgisayar ortamına aktarılan bilim ve sanat dallarından. Evet, bundan bahsetmekte arkadaşlar. O yüzden direkt eleyebiliriz. Çevrimiçi kütüphanelerden önce de farklı kütüphane hizmetlerinin var olduğundan. Evet, bundan da bahsetmekte, halk kütüphaneleri, üniversite kütüphaneleri gibi.
Değinilmiş. Yani çevrim içi kütüphanenin sağladığı kolaylıklardan, evet her yerden erişiminin e, sağlandığını söylemekte. Geleneksel kütüphanelerin çağın gerisinde kaldığından söz etmemekte arkadaşlar. Geleneksel kütüphaneye ait hiçbir olumsuz eleştiri yapılmadığı için cevabımız Denizli böylelikle. Üçüncü sorumuz, böyle söyleyen birinin kitaplarda aradığı özellik aşağıdakilerden hangisidir? Konuları basit bir şekilde işleyen, basit bir kurguya dayanan, en ufak bir sürprize yer vermeden sonlanan kitaplardan kaçınırım. Herkesin yaşadığı duyguları hiç karşılaşıl, karşılaşılmamış bir olay örgüsüyle anlatan, farklı bir ses çıkaran kitaplar okumak isterim. Buradaki özellik nedir? Evrensellik, özgünlük, tutarlılık, belirsizlik. Buradaki özellik tabii ki de özgünlük olacaktır arkadaşlar. Çünkü bakın farklı bir ses diyor. Yani hiç karşılaşılmamış bir şey aramakta. Yani bir özgünlük aramaktadır. O yüzden de cevabımız B şıkkı özgünlük gelecektir. Dördüncü sorumuza geçiyoruz. Bu metinde söz edilen Milli Park ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmiştir deniliyor. Bakıyoruz. En büyük servi ormanını boyun, servi ormanını boynunda bir gergedanlık gibi taşıyan bu milli parkı ziyaret edenler Kızılçam'dan Karaçam'a, sedirden köknara, meşe çeşitlerinden yabani zeytinliklere dek hemen her ağaçta, her yerde yeşilin tonlarını görme imkanına kavuşuyor. Yaban hayatı açısından da birçok canlıya kucak açan alanda alageyik, yaban keçisi, yaban domuzu, ayı, kurt ve çeşitli kuş türleri yaşamını sürdürüyor. Buna göre hangisine değinilmiş? Alanında tek olduğuna, alanında tek olduğundan bahsedilmemekte, değinilmemiştir. Bulunduğu bölge, nerede bulunduğu da bilinmemekte. Ziyaretçilerin memnun ayrıldıklarına, ziyaretçilerin görüşleri de burada yer almamaktadır. Ama burada yer alan doğa, doğal hayatın devam ettiğine değinilmiştir. Bakın burada yaşayan hayvanlardan, canlılardan bahsedildiği için bunu söyleyebiliriz. Cevabımız Denizli. Diğer sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza da like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Bunu da dedikten sonra beşinci sorumuza devam edelim. Numaralanmış bu cümlelerde yapılması istenenlerin oluş sırası aşağıdakilerin hangisine verilmiştir deniliyor. Öncelikle bize verilen bu cümleleri bir böyle tarayalım arkadaşlar. Bakalım hangisi bir paragrafın, bir oluş sırasının ilk ifadesi olabilir. Şöyle bir bakacak olursak dördün bu olduğunu görmekteyiz. Kalın kestane veya fındık ağaçları L şeklindeki keski aletiyle kesilir. İlk olarak L şeklinde kesim yapıyoruz. Ardından yarım ay biçimindeki bir başka keskiyle tıraşlanarak inceltilir. İnceltiyoruz. Ardından da inceltilmiş ağaçlar. Bakın burada inceltiyoruz, sonra da inceltilmiş ağaçlar deniliyor. Yani ikisi birbirini tamamlamakta. Yerde ilk önce birbirine dairesel olarak yerleştirilir. Yerleştirdikten sonra da sonra daha önceden hazırlanmış şerit şeklindeki ağaçlar, ağaçlar da etraflarına sırayla geçirilir şeklinde ifadelerimizi sıralamamız gerekiyordu. Böylelikle de cevabımız D şıkkı gelmekte arkadaşlar. Altıncı sorumuza geçtik.
Bu metinde dalgıçlarla ilgili aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur deniliyor. Bakalım, okuyalım metnimizi. Su altında konuşarak iletişim mümkün değildir. Bu nedenle dalgıçlar suyun altında elleriyle yaptıkları dalış işaretleri sayesinde iletişim kurarlar. Dalgıçlar suya dalış eşleriyle dalarlar. Dalış süresince eşler birbirinden fazla uzaklaşmaz. Dalıştan önce suda ne kadar zaman geçireceklerini, en fazla kaç metre derinliğe dalacaklarını, hangi yönde ilerleyeceklerini belirler ve dalışla ilgili diğer ayrıntıları tespit ederler. Buna göre hangisinin cevabı yok? Dalış süresince nelere dikkat ederler? Dikkat ettikleri bir ton şey var arkadaşlar. Bunlardan biri de eşlerinden fazla uzaklaşmamalarıdır. O yüzden cevabı var. Su altına nasıl anlaşırlar? Elleriyle anlaştıklarını anlamaktayız. Plan yaparlar mı? İlla ki dalmadan önce plan yapmaktadırlar. Bunu da görmekteyiz. Ama C şıkkındaki dalgıçlar su altına nasıl vakit geçirirler denildi, denildiğinde bununla alakalı bize bir bilgi verilmediği için cevabımız C şıkkı olacaktır. Dedikten sonra yedinci sorumuza geçiş yapıyoruz. Yargılarından hangileri yanlıştır denilmiş bu metinle ilgili. Okuyalım metnimizi. Yağmur olanca şiddetiyle bastırdı. Genişçe bir çınarın altına sığındım. Gelen ilk otobüse bindim. Gideceğim yerden uzakça bir yerde indim. Bir restoranta girdim. Saat on üçü geçiyordu. Bir çayla çok sevdiğim peynirli sandviç söyledim. Yağmur dininceye kadar orada kaldım. Müşterilerin genç oluşundan, ellerinde kitaplar bulunuşundan, konuşmalarından bir üniversite bölgesinde bulunduğumu anladım. Olasılık cümlesine yer verilmiştir. Hani burada herhangi bir olasılık yok, şu böyle böyleydi sanırım ve benzeri kelimeler kullanılmadığı için olasılık söz konusu değil. Öznellik bildiren ifadeler kullanılmıştır deniliyor. Öznellik bildiren ifadeler var mı arkadaşlar burada? Ee, öznellik bildiren ifadeler illaki var. Çünkü kendi mesela çok sevdiğim peynirli diyor. Belki ben sevmiyorum. O yüzden burası doğru olacaktır. Anlatım birinci kişi ağzından yapılmıştır. Evet, doğrudur. Anlatım birinci kişi anla-, ağzından yapılmıştır. Olayı sanki kendisi yaşıyormuş, kendisi anlatıyormuş havası olduğu için birinci kişi anlatımı olacaktır. Burası da doğru. Yaşanan bir olaydan duyulan memnuniyetsizlik dile getirilmiştir. Burada herhangi bir memnuniyetsizlik dile getirilmemiş. O yüzden burası yanlıştır. Bizden de yanlışları aradığımız için, sorduğu için cevabımız bir ve dördün olduğu B şıkkı olacaktır. Ve sekizinci sorumuz, numaralanmış cümlelerden hangisi bir paragrafın giriş cümlesi olmaya en uygundur deniliyor. Bakalım. Kapalı kapıları zorlamak dedikleri bu olsa gerek. Bakın bu olsa gerek derken demek ki öncesinde bir şey dememiz lazım ki bu'yu tamamlamamız lazım. O yüzden giriş cümlemiz bu olamaz.
Ne var ki hiçbir nesne, hiçbir törpü insanoğlunu kendisi kadar aşındıramaz. Böyle bir ifade bizim giriş cümlemiz olabilir mi? Bu da olamaz. Çünkü ne var ki dediğimiz için öncesinde de gene bir şeyler söylememiz lazım. Zaman zaman çoğumuz verimsiz çabalar içinde bulunmuşuzdur mutlaka. Bu olabilir mi? Evet, en uygun budur arkadaşlar. Çünkü bakacak olursak öncesinde hiçbir cümle, bir kavram aramamaktayız. O yüzden giriş cümlemiz olabilir. Her kötülüğün ve yalanın bundan dolayı, bakın bundan dolayı denildiği için bunun ne olduğunu bilmiyoruz. O yüzden bunu açıklaması gerektiğinden ötürü giriş cümlemiz olamaz. En uygun olan da üç numaralı cümlemiz olacaktır. dokuz. Bu metin iki paragrafa bölünmek istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar deniliyor arkadaşlar. Paragrafımızı okuyalım. Ağaçlar büyürken gövdelerinin içinde her yıl farklı kalınlıkta bir halka oluşturur. Bir ağacın gövdesinden örnek alındığında bu halkalar sayılarak ağacın kaç yaşında olduğu bulunabilir. Şu, burayı şu iki cümleyi bir paragraf olarak alabiliriz şu an. Devam edelim, bakın üçüncü cümleyi de alabilir miyiz? Ülkemizde ve benzer iklim kuşağındaki ağaçların bir yıllık gelişimi genellikle ilkbaharda başlayıp sonbaharda sona erer. Şimdi bakın bu ilk iki cümlemizde ağaçların yaşlarından bahsedilmekte, yaşlarının nasıl tespit edileceğinden bahsedilmekte. Ama üçüncüde ise benzer iklim kuşağındaki ağaçların bir yıllık gelişiminden, yani gelişim, ağaçların gelişimiyle alakalı bir konu açıldığı için burada. Yani konumuz değişmiş gördüğünüz gibi. O zaman da buradan paragrafı ayırabiliriz ve paragrafımızın ilk cümlesi de üç numaralı cümlemiz olacaktır arkadaşlar. onuncu sorumuz, numaralanmış cümlelerle anlamlı bir metin oluşturulduğunda sıralama aşağıdakilerden hangisi olur deniliyor. Bakıyoruz. Önce bir inceleyelim. Üste toplanan böyle süzelim arkadaşlar. Süzüyoruz. Ardından e, en uygun hangisi olabilir? üç numaralı cümlemiz olabilir. Domatesi elini ortadan ikiye kesin ve domatesin sap kısmına yakın olan yarısından çekirdekleri alıp süzgece koyun. Güzel bir giriş cümlesi olabilir. Ardından bakacak olursak ikiyi görüyoruz. Süzgeci suyun altına tutup çekirdekleri ovuşturarak etli kısmından ayırın deniliyor. iki ardından dört gelecektir. Onları bir kavanoza koyup, mesela bu onları dediğin ne? Çekirdekler, yani birbirlerini tamamlamakta. Bir kavanoza koyup üzerine kavanozun yarısından fazla su ekledikten sonra birkaç gün bekletin. Sonra da üstte toplanan parçaları alıp altta birikmiş çekirdekleri süzün ve kurumaya bırakın şeklinde ifadelerimizi eşleştirebiliriz, sıralayabiliriz. Böylelikle de cevabımız A şıkkı gelmektedir arkadaşlar. on birinci sorumuza geçebiliyoruz. Burada da bu cümleden aşağıdakilerin hangisi çıkarılamaz denilmiş olumsuz soru köküne sahibiz. Bakalım. Herkesin önündeki ekrana baktığı bir dünyada kimse kimsenin yüzüne bakmıyor demektir. Yenilikler hayatı kolaylaştırmaktadır. Evet, kolaylaştırmakta ama burada bu anlatılmamakta. Bu yeniliklerin zararlarından, insanlar arasındaki iletişimi kopardığından bahsettiği için bu buradan çıkarılamaz.
İnsanlar yalnızlaşmaktadırlar. Evet, gelişen teknolojiyle yalnızlaşmakta arkadaşlar. İlişkiler zayıflamıştır teknolojinin etkisiyle. Teknolojik aletler ilişkileri engellemiştir. Burayı da kesinlikle anlamaktayız. Hangisi çıkarılamaz o zaman? A şıkkındaki ifademiz buradan çıkarılamaz. on iki. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde amaç sonuç ilişkisi yoktur deniliyor. Bakalım. Çalışanlar mesailerini bitirmiş, eve gitmek üzere hazırlanıyorlardı. Şimdi hazırlanmalarının amacı var mı? Var. Ne amaçları? Eve gitmek. Eve gitmek burada amaç ve gördüğünüz gibi daha gerçekleşmemiş. Daha gerçekleşmemişse amaç sonuç diyebiliriz. Ee, diğer türlü de gerçekleşmişse ve biz bunun sonucu üzerinde konuşuyorsak arkadaşlar o zaman da sebep sonuç, diğer adıyla neden sonuç olacaktır. O yüzden ilk cümlemiz amaç sonuçtur. Eledik. Sofra temiz kalsın diye tepsinin üstünü büyük bir örtüyle kapattılar. Büyük bir örtüyle tepsinin üstünü kapatmalarının amacı ne? Sofranın temiz kalması. O yüzden burası da amaç sonuç olacaktır. Orada bulunan herkes anne ile oğlunu sakinleştirmek için çaba harcıyordu. Çaba harcamaların bir amacı var mı? Ne o da anne ile oğlunu sakinleştirmek. O yüzden burada da bir amaç sonuç söz konusu. D'ye bakalım. Lise yıllarında çok kitap okuduğu için hayata daha farklı bakabiliyordu. Hayata daha farklı bakabilmesinin sebebi mi var burada? Evet, sebebi var. Ne bu sebep? Lise yıllarında çok kitap okuması. O yüzden burası sebep sonuç veya neden sonuç olacağından ötürü cevabımız D şıkkı gelmekte arkadaşlar. on üç. Bu metinde numaralanmış cümlelerden hangisi kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır? Yani kanıtlanabilirliğe ne diyebiliriz? Öznel, nesnel sorusu da diyebiliriz. Geçtiğimiz yıllarda Alaska nehirlerindeki balık sayısında düşüşler gözlemlenmiştir. Bu kanıtlanabilir mi? Evet, bu herkes tarafından kanıtlanabilir. O yüzden nesnel diyelim. Bunun üzerine bazı nehirlerde balık avcılığına sınırlamalar getirilmiştir. Bu sınırlamaların getirilip getirilmediği de kanıtlanabilmekte. Yani nesnel bir anlatım söz konusu. üç. Ayrıca boz ayılarının sayıları da otuz binlere kadar düşmüştür. Bu da kanıtlanabilir, nesneldir o yüzden. Ama dörtteki maalesef biz insanlar güzelim doğadaki canlılara hiç de dostça davranmıyoruz. Güzelim canlı doğa denilmiyor ve dostça davranmak denildiği için bunu kanıtlayamayız. O yüzden de buradaki ifademiz özneldir ve farklı olan da o olduğu için cevabımız D şıkkı gelmekte arkadaşlar. on dördüncü sorumuz. Bu cümlede altı çizili kelimenin kazandığı anlam aşağıdakilerden hangisidir? Doğduğu andan itibaren herkes zamanın doğal akışına öylesine alışır ki hiç kimse yaşamın nasıl geçtiğinin farkına bile varmaz. O derece gelişigüzel, yavaş yavaş bazen. Şimdi öylesine çıkaralım, o dereceyi koyalım. Doğal akışına o derece alışır ki hiç kimse yaşamın nasıl geçtiğinin farkına bile varamaz. Dediğimizde anlamlı olabildiği için o zaman buradaki o dereceyi onun yerine kullanabiliriz. O yüzden de cevabımız Adana arkadaşlar.
on beşinci sorumuzdan devam edelim. Bu metinde geçen takvimden birer birer düşen yaprak sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Okuyoruz metnimizi. Güzel bir geleceğe adım attığımız şu günlerde perdelerin arkasında olmak yerine düşüncelerimiz ve hayallerimizi yaşamanın tam zamanıdır. Çünkü fikirlerimizi yaşamadığımız ve hissetmediğimiz her an sadece takvimden birer birer düşen yaprak olacaktır deniliyor. Buna göre buradaki ifadeyle anlatılmak istenen nedir? A. Geç kalmadan hatalardan dönmek. Hatadan dönmekle alakalı bir şey değil. Eledik. Bugüne değil geleceğe odaklanmak da değil. Odakla alakalı bir şey söz konusu değil. Gereksiz işlerle uğraşmak da değil. Buradaki asıl anlamı zamanı boşa geçirmektir. Zaten bakın takvimden birer birer düşen yapraklar, takvim neyi simgelemekte? Zamanı. Oradan da yapraklar düşüyorsa demek ki zaman geçmektedir. O yüzden cevabımız Denizli olmakta arkadaşlar. on altıncı sorumuz. Aşağıdakilerin hangisinde iyi düşünüldüğünde ayrı ayrı kimselerce varılacak sonuç hep aynıdır anlamına gelen bir söz kullanılmıştır? A şıkkımız, çocuğun bu, bu geç saatte evden izinsiz çıkıp gitmesine, gitmesini aklım almıyor. Böyle bir anlam yoktur. Yani hep aynı düşünceye burada varamayız. Duvar saatine bakmayı akıl ettiğinde zihni adam akıllı bulandı. Eledik. Söyledikleri aklıma yattı. İyi bir iş bulup ekmeğimi kazanacağım. Burada da böyle bir şey yok. D şıkkına bakalım. Öğretmenlerim de benim gibi düşünüyor. Demek aklın yolu bir. Bakın aklın yolu bir. İyi düşünüldüğünde ayrı ayrı kimselerce de aynı sonuca varmak. Aklın yolu bir. Yani böyle düşünüyor, böyle düşünüyor ve sonuç olarak aynı düşünceye varıyorlar. O yüzden de cevabımız D şıkkı gelecektir arkadaşlar. on yedinci sorumuza geçiyoruz. Altı çizili kelimenin bu cümleye kazandırdığı anlam aşağıdakilerden hangisidir? Ev arkadaşım temizliğe o kadar önem veriyordu ki artık hastalık derecesine ulaşmıştı. Bu anlamı sağlayabilmek için bu hastalığı çıkarıp buradaki ifadeleri yerine yazalım. Bu artık vazgeçilmek olmak derecesine ulaşmıştı. Hastalık yani ona ait bir şey tam olmadı. Ey, eledik o yüzden. Duyarlı davranmak, alakasız, aşırı düşkün olmak. Bakın artık aşırı düşkünlük derecesine ulaşmıştı şeklinde ifade kur-, kurabildiğimiz için ve anlamlı olduğu için cevabımız da böylelikle C şıkkı gelmekte arkadaşlar. on sekiz. Altı çizili kelimenin bu cümlede kazandığı anlam aşağıdakilerden hangisidir? Sıradan bir olay yüzünden hayatı alt üst olmuştu. Sıradan kelimemiz bayağı, tatsız, özel, güncel. Sıradan yani olağanüstü olmayan demektir ve onun anlamı da bayağı olduğu için bayağı da olağanüstü olmayan yani sıradan demektir. O yüzden de bu anlamda kullanıldığı için cevabımız Adana arkadaşlar.
on dokuzuncu sorumuz. Söz sanatlarından hangileri vardır bu dizelerde deniliyor. Sevdiğim ağlayarak güldü hüznüme. Bakın ağlayarak güldü. Ağlamak ve gülmek nedir? Karşıt anlamlı ifadelerdir ve bu yüzden de üç numaralı karşıtlık burada var. Dağlar kadar yük kalktı üstüne. Bakın dağlar kadar yük denilerek e, burada bir abartma söz konusu yapılmıştır. Gerçekte yükü dağlar kadar mı? Tabii ki de hayır. O yüzden abartma da söz konusu. Huzur buldum o alemden. Kişileştirme yoktur, konuşturma da yoktur. Hangileri var denildiğinde de cevabımız üç ve dört olacaktır böylelikle. yirminci sorumuza geçiyoruz. Bu metinde aşağıdaki hikaye unsurlarından hangisi yoktur deniliyor. Okuyalım metnimizi. Evvelki gece hiç uyumamıştı. Evvelki gece derken bir zamanımız var. Eledik. Adını koyamadığı bir eksiklik hissediyordu içinde. Baktığında yolunda gitmeyen hiçbir şey olmamasına rağmen sanki pahalı organik malzemelerle hazırlanmış ama tuzu unutulmuş bir kuşkonmaz çorbası gibiydi yaşamı. Varlık e, kadrosu var bakın. Organik malzemeler, e, tuzu unutulmuş, kuşkonmaz çorbası derken varlık kadrolarından bahsedebiliriz. Ve tuz Ahmet için yemeğin lezzetini belirleyen malzemeydi diyerek de olayın olduğunu da söyleyebiliriz. Burada ne yoktur? Burada herhangi bir yer unsuru veya mekan unsuru olmadığı için cevabımız A şıkkı gelecek arkadaşlar. Ve son sayfamıza geldi sıra. Aşağıdaki altı çizili kelimelerden hangisi cümleye durum anlamı katmıştır deniliyor. Bakalım. İhtiyar adam hastalanınca hemen hastaneye götürdüler. Ne zaman hastaneye götürdüler? Hemen. O zaman burada ne var? Bir zaman anlamı var. Eledik. Kar yağışı nedeniyle arabalar yolda ağır ağır ilerliyordu. İlerliyordu, nasıl ilerliyordu? Ağır ağır. Yani bir durum belirtmektedir. İstanbul'dan aldığım araba yaşına göre çok temizdi. Ne kadar temizdi? Çok temizdi. Burada da miktar anlamı katmakta. İşten geldiği her yorucu günün sonunda biraz uyurdu. Ne kadar uyurdu dediğimizde biraz cevabını alabildiğimiz için burada da miktar anlamında kullanılmıştır. Biz durum anlamı aradığımız için cevabımız böylelikle B şıkkı gelecektir arkadaşlar. yirmi ikinci sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki altı çizili fiillerden hangisi iş kılış bildirmez? İş kılış bildiren fiilleri aramak için yüklememizin başına onuyu getiriyoruz. Onuyu aldığında anlamlı oluyorsa iş kılış, olmuyorsa iş kılış değil. Elinde kalan parçayı bir gazete kağıdına sarar. Onu sarar dediğimizde anlamlı. O zaman bu iş kılış fiilidir. Eledik. Onu çok sevdiğim için sırtımda taşırım. Onu taşırım dediğimizde anlamlı. O zaman iş fiilidir. Tatile gitmek için erkenden yola çıkıyoruz. Onu yola çıkıyoruz dediğimizde anlamlı olmuyor. O zaman burası durum fiili olacaktır ve böylelikle de iş kılış bildirmez. Dikkatli olmazsan elindeki tüm fırsatları kaçıracaksın. Onu kaçıracaksın, fırsatları kaçıracaksın dediğimizde de nesne alabildiği için iş fiili olacaktır arkadaşlar.
Bildirmeyeni de sorduğu için bize cevabımız C şıkkı. yirmi üçüncü sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde çekimli eylemin yönü bildirilmektedir? Akşama yakın bir vakitte onu ziyaret edeceğimi söyledim. Burada zaman bildirilmekte, yön bildirilmemekte. Aylarca beklediğim tiyatro oyununu sonunda izleyebileceğim. Burada da zaman belirtilmekte ama miktar yok. Fidanlıkların büyüsünü, pardon yön yok. Fidanlıkların büyüsünü hissetmek için yukarı doğru çıktık. Bakın burada çekimli eylemin bir yönü var. Yukarı doğru çıktık. Nereye çıktık? Yukarı doğruya dediğimizde eylemin yönü bildirildi. D bölümümüzdeki aşağı yukarı ise yani tam olmayan olarak e, bu aralık olarak belirtildiği için arkadaşlar kesinlik bulunmadığı anlamında olduğu için yön anlamı yoktur. Yön anlamını sorduğu için de cevabımız Ceyhan gelmekte böylelikle. Ve yirmi dördüncü sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde haber kipi kullanılmıştır? Böyle davranan kişiler toplantılara katılmamalı. Buradaki malı meli kullanılarak gereklilik kipi kullanılmıştır ve bu da dilek kipine örnektir. A'yı eledik. Yaşadığı kötü olayları atlatması için ona yardım edelim. Burada da E A kullanıldığı için bu da istek kipidir ve bu da dilek kipine girmekte. Eledik. Bu insanlar sizin şu anki durumunuzu kavrayamaz. Kavrayamaz. Burada da geniş zamanın olumsuzu kullanıldığı için haber kipidir diyebiliriz. D'ye bakalım. Evde oturup eksik kalan ödevlerini tamamlasın. Burası da ne olacaktır? Dilek kipi olacaktır arkadaşlar. Bizden haber kipini istediği için cevabımız Ceyhan. Ve son sorumuz yirmi beşinci soru. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Temmuz ayında bir ildeki yağış artarken diğerinde azalmıştır. Temmuz ayında bakıyoruz yağış bir ilde azalmış, bir ilimizde artmıştır. Pardon, bir ilimizde artmış, bir ilimizde azalmıştır diyebiliyoruz. A ili B ili olarak evet bunu söyleyebiliriz o yüzden. A'yı eledik. B ilinde Ocak ayında A iline göre daha az yağış görülmüştür. B ilinde Ocak ayına göre bakalım B ilimiz, bir dakika, şu koyu yazılan bu A ilimiz, burası B ilimiz. B iline Ocak ayında göre daha az yağış görülmüş. Evet doğru, gördüğünüz gibi bunu da eledik. Ekim ayından sonra iki ilde de yağış artmıştır. Bakalım Ekim ayından sonra görüldüğü gibi iki ilimizde de yağış artmış. Bu da söylenebilir. Ama D şıkkındaki B ilinin Ekim ayındaki yağış miktarı A ilinin Ocak ayındakinden fazladır. B ilinin Ekim ayındakine bakalım. B ilinin Ekim ayındaki yüz yirmi beş milimetre. A ilinin Ocak ayındakine bakalım. A ilinin Ocak ayındaki de üç yüz yetmiş beştir ve yüz yirmi beş üç yüz yetmiş beşten büyüktür, fazladır denildiği için bu ifademiz kesinlikle söylenemez.
Böylelikle de cevabımız Denizli. Ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Dilerseniz kanalımdan diğer yazılı videolarına da göz atabilirsiniz. Ve yapamadığınız sorularınız olursa da forum nokta yazılıdayım nokta net adresimize gönderebilir veyahut da diğer öğrencilerin yapamadığı sorulara cevap bulabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.